Merhaba. Bu bardak oyunu. En kolay şeyi yapacağız bugünlük. Arkadaşlar kutunun içinden iki tane oyun çıkıyor. Arkadaşlar bir tane de oyun zili. Arkadaşlar kutunun içinden 5 çeşit renk çıkıyor. Siyahla, kırmızıla, yeşil, sarıla, yeşille, maviyle. 6 kişi bu oyunu oynayabiliyoruz. Haydi şimdi başlayalım. Kart seçiyorum. Aa, burada beyaz var anne bak. Siyah. Burada kızı. Oo, şimdi mavi. Ben kaz. Yeniden kart seçiyoruz. Yine başlıyoruz. O da sarı var. Yanında
Başladı.
kırmızı var. Üstünde yeşil var. Üstünde siyah var. Siyah üstünde sarı. Ben bir
Aa, Metecem bitirdi. Tebrik ederim.
Kart seçiyoruz. Şimdi bundan da kedi neden çıkmadı?
Bakalım ne çıkmış karttan. Aa, çok tatlı. Dinozorlar. Kertenkele, bukalemon, arı. Hepsi var. Hadi başlıyoruz. Bir.
Papağan da var. arı
Evet, papağan da var. Evet. Hadi 1, 2, 3. Başla.
Anne. <laughs> Önce anlatır mısın ne istiyor?
Tabii ne anlatayım. Şimdi bunlar ayrı ayrı. Ne yapıyoruz? Bardakları bunların üzerine gelecek şekilde koy bakalım. Nasıl olacak şekilleri? Yap bakalım. Birbirlerine temas etmiyorlar. Ayrı ayrılar. Nasıl olacak? Kırmızı, siyah, sarı, yeşil ve Mavi.
Mavi. Ben kazandım.
Evet. Anladın mı nasılmış? Şimdi yapabilir misin peki? Şimdi sen dene bir nasıl yapılıyormuş. 1, 2, 3.
Kazandım ama.
Tamam, bir daha dene. Öğrenmek için bir daha dene. Nasıl yapılıyormuş? Şimdi onu burada yap aynısını bakarak.
Hayır, bunun üstüne.
Tamam, yap. 1, 2, 3. Başla.
Mavi, yeşil, kırmızı.
Sarı, siyah, sarı.
Evet, zile basıyoruz. Aferin. Çak. Hadi bakalım. Çak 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 çak. Çak çak.
Ben sizin için çekiyorum.
Evet. Kartımızı anladıysak
Ben yaptım bak.
başlayalım.
Ama anne.
Evet, başlıyoruz.
Ama anne elim. Ama anne. <laughs> Yarısını ben yapayım, tamam mı?
Tamam. Hadi yap bakalım.
Ortada yeşil. Altın burasında sarı.
Evet.
Sarı, mavi.
Evet. Süpersin.
Burada da kırmızı.
Evet.
Burada da
Evet. Süper. Metecem zile bas, zile bas.
siyah.
Oo, süperdi.
Arkadaşlar sizin için çok güzel. Seçiyorum, seçiyorum, çıkıyor. Bundan bardak çıktı. İşten kolay bu değil mi? Sarı. Üstünde siyah. Ama anne bu böyle böyle. Siyah. Üstünde mavi. Ve yeşil. Sarı mı? Kırmızı.
Evet.
Arkadaşlar bardak oyunumuz bu kadar. Ve beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.